Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Size hipoksi ile ilgili kısa bir sunum yapacağım. Bazı önemli noktaların altını çizeceğiz bu sunumda hep beraber. Tabii ki her şeyden evvel iki önemli kavramdan bahsetmemiz gerekiyor. Bir tanesi hipoksemi, hipoksemia. Diğeri ise hipoksi. Şimdi burada söz konusu olan hadiselerden birincisi hipoksemia bizim için kandaki oksijen düşüklüğü demek. Hipoksemi. Hipoksi ise herhangi bir organda oksijen oranının düşüklüğü. Demek ki ikisinin arasında böyle bir fark var. Fakat biz hipoksemiyi daha sık kullanmaktansa hipoksiyi kullanmayı daha tercih ediyoruz. O yüzden biz de genel olarak tanımlamamızı hep hipoksi üzerinden götüreceğiz. Burada hem kanda oksijen düşüklüğünü algılayacağız hem de organlardaki oksijen düşüklüğünü algılayacağız. İkisi de beraber ele alınabileceği gayet aşikar. Gene isterseniz tanımlarımızla başlayalım. Bir tanesi hipoksik hipoksi. Bu neydi? P O iki düşüktü. İkincisi anemik hipoksi. Bunda neydi? Hemoglobin düşüktü. Üçüncüsü neydi? İskemik hipoksi. Adı üzerinde iskemik hipoksi deyince ne aklımıza gelecek? Bir iskemi var ki o yüzden bir hipoksi meydana gelmiş. Yani kan akımı azalmış. Peki geriye ne kaldı? Geriye şu kaldı. Sonuncusu o da histotoksik hipoksi. Histotoksik hipoksi. Adı üzerinde bu da dokuda oksijen kullanımı azalmış. Böylelikle hipoksinin çeşitlerini de öğrenmiş olduk. Peki hipoksi durumları nelerdir diye soracak olursanız hipoksi durumları sırasıyla bunu ele alalım. Birincisinde kalp hastalıkları yer alıyor. Bunda konjestif kalp yetmezliği, miyokard enfarktüs, unstable angina bunlar yer almakta. İkincisi ise akciğer hastalıkları.
Üçüncüsünde ise travma. Dörtte ise periferik arter hastalığı, kan akımının azalmasına bağlı olarak tabii ki aşikar iskemik hipoksi olabilecek. Beşinci sırada kanser. Altıncı sırada multiple organ failure, yani çoklu organ yetmezliği. Yedinci sırasında ise beyin damar hastalıkları, yani serebrovasküler hastalıklar ki bunların içerisinde S V O'lar, felç tablosu ve aynı zamanda hemorajik infarktlar da yer almakta. Peki hipoksiden önce bir kere her şeyden evvel yeterli oksijenizasyon için neler gerekiyor ona bir bakalım. Yeterli oksijenizasyon için bir, atmosferik basıncın normal olması lazım, değil mi? Aldığımız havanın normal koşullarda olması gerekiyor. Tüm hava yolu açık olmalı. Üçüncüsü, ventilasyon normal olarak sağlanmalı. Yani santral sinir sisteminden başlayarak akciğerler, tam yardımcı solunum kasları tamamı, yani pompa fonksiyonu normal olması gerekiyor. Dördüncü sırada alveoler gaz değişim alanı intak olmalı. Beşinci sırada ise kardiyak pompa fonksiyonları, yani kardiyak fonksiyonlar normal olmalı. Altıncıda venöz drenaj normal olmalı. Yani dolaşım normal olarak sağlanmalı. Yedi, hücre içi fonksiyonlar normal olur. Buradan kastettiğimiz oksidatif fosforilazasyon ve respirasyon, yani sonuçta hücre düzeyinde normal olması gerekiyor yeterli oksijenizasyonumuzu sağlayabilmek için. Tabii atmosferik basınçla ilgili bir şeyden bahsedeceksek bir kere her şeyden evvel dağ hastalığını, değil mi? Yüksek irtifa hastalığını daha önce bahsetmiştik. Hatırlamamız gerekiyor. Buradaki oksijen az miktarda, yani P O iki'miz düşüyor. Dolayısıyla sonuçta bir hipoksi tablosu ortaya çıkmakta.
Peki ikinci konu ne? Hava yolu. Hava yolu açık olması gerekiyor. Hava yolu açık olması için bizim karşımıza çıkacak iki patolojik durum var. Bunlardan bir tanesi yabancı cisim, eğer hava yolunda varsa o da hipoksiye sebep olabilir. Veya fonksiyonel bir sorunumuz var. O da bronşiyal astma. Bronşiyal astma olduğundan dolayı da hava yolu gerçekten intakt özelliğini kaybetmiş olmakta. Üçüncü sistemimiz neydi? Ventilasyon. Ventilasyonumuzun normal olması gerekiyor. Yani respiratuar pompamız normal olması lazım ki biz o şekilde normalde solunumumuzu gerçekleştirebilelim. Sadece bu respiratuar pompadan kastımız bütün solunum kasları falan değil. Aynı zamanda medulladaki merkezden başlayarak solunum kaslarına kadar olan tüm respiratuar pompayı kastediyoruz. Bu da zaten mantıklı bir yaklaşım. E, peki bu durumda neler söz konusu olabilir? Örneğin anestezi sırasında değil mi? Muscle paralyzer, kas gevşeticilerle bu pompayı bozuyoruz. Ve o yüzden ne yapıyoruz? Hastayı entübe ediyoruz ve böylelikle hastanın satürasyonunu anestezi sırasında sağlıyoruz. Bunun haricinde diğer ilaçlarımız mesela morfinler, bazı analjezik ilaçlar aynı şekilde pompa fonksiyonlarını etkileyebilmekte ki kas gevşeticileri de bunda bahsettik. Muscle paralysis yani kürar tipi ilaçlar ve bazı hastalıklar, demiyelinize hastalıklar bu pompayı da bozabilecek nitelikte olan hastalıklar. Dolayısıyla pompa bozuklukları da burada ortaya çıkıyor. Bir başka önemli nokta alveolar gaz değişim alanı. Alveolar gaz değişim alanının bozulduğu durumlar hangi durumlar? Bunlardan bir tanesi pnömoni, öbürü amfizem. Alveolar ventilasyon oranı bunlar da bozuluyor ve sonuçta böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Kardiyak pompa bozuklukları, bunlar ne olabilir? Bunların içerisinde tabii sol ventrikül fonksiyonlarını etkileyen hastalıklar olabilir. Aynı zamanda tüm arteriyel sistem normal olmalıdır. Yani bir iskemi, stenoz gibi bozukluklar olmaması lazım ki biz normalde ventilasyon fonksiyonlarımızı gerçekleştirebilelim.
Bir başka özelliğimiz daha vardı. O neydi? Bu respiratörün normal olabilmesi için. Onlardan bir tanesi de venöz drenaj. Şimdi venöz drenaj nedir? Venöz drenajda bir obstrüksiyon olursa eğer bu venöz drenaj bozulacaktır. Venöz drenaj bozulduğu zaman da normalde bizim e, organımızda da bir hipoksi meydana gelebilir. İşte bu organdaki hipoksiler için en önemli örneklerden bir tanesi renal ven trombozu. Böylelikle hem renal fonksiyonlarımız bozuluyor dokudaki iskemi nedeniyle. Bir de mezenter ven trombozu. Bu da biliyorsunuz mezenter iskemik olaylardan bir tanesi. Bu sonucunda da gastrointestinal sistemde bir fonksiyon bozukluğu ortaya çıkmakta. Peki hücre içinde ne oluyor? Hücre içinde neler oluyor? Hücre içinde oksijen geliyor hücreye fakat kullanılamıyor. Bir şekilde tüm oksijen sunumu bozulmuş oluyor. Bunun içerisinde methemoglobinemiyi sayabiliriz. Biliyorsunuz methemoglobinde oksijenler hemoglobine bağlanıp dokulara gelemiyor. Yani oksijen var ama kullanılamıyor. Çünkü dokulara taşınması bozulmuş durumda. Ve dolayısıyla ne oluyor? Oksidatif fosforilasyon yok. Tekrar bakacak olursak bir kere atmosferde sorun var. Yani inspirasyon havasında oksijen düşük olabilir. Hava yolunda sorun olabilir. Gaz değişim alanı alveoler bir bozukluk olabilir. Gaz değişim alanında pnömoni ve amfizemden bahsetmiştik. Ventilasyon ya da respiratuar pompa bozuk olabilir. Tabii bunun içerisinde nöromüsküler sistem hastalıklarını da etkileyebiliriz. Ve bunun sonucunda da yeterli oksijenizasyon sağlanamaz. Bu da hipoksinin, daha doğrusu hipoksiye yol açan durumların bir özeti olarak. Anemik hipoksiye bakacak olursak, anemik hipokside ne vardı? Hemoglobin miktarı düşüktü. Hemoglobin miktarı düşük hangi olaylarda olabilir? Örneğin karbonmonoksit zehirlenmesinde karbon monoksit hemoglobine yapışacağından dolayı oksijen taşıması bozulacaktır ve bunun sonucunda hipoksi ortaya çıkacaktır. Gene aynı şekilde adı üzerinde anemi olduğu zaman hipoksi ortaya çıkar. Bir de methemoglobinemiyi de buna ekleyebiliriz. Bir de aynı zamanda biliyorsunuz sickle cell anemi var. Orak hücreli anemi bu. Orak hücreli anemide farklı bir takım bozukluklar söz konusu. Mesela bu bozukluklardan nedir? Orak hücreli anemide bir herediter hastalık biliyorsunuz. Hemoglobin molekülünde bir anomali var. Biliyorsunuz burada bir zincir var. Beta globulin zincirinde altıncı pozisyonda glutamin yerine valin var. Bunun sonunda hemoglobin S diye farklı bir hemoglobin oluşuyor. En sık görülen hemoglobinopati biliyorsunuz. Ve aynı zamanda Çukurova'da en sık görülen, daha doğrusu Akdeniz ya da Adana bölgesinde sık görülen anemilerden bir tanesi orak hücreli anemi. Orak hücreli anemide ne oluyordu? Orak hücreli anemide bu özel orak hücreli sickle cell'ler damarı tıkıyor ve bunun sonucunda da akut bazı tıkanıklık sendromları gözleniyor. Yani bir yerde burada da bir iskemi meydana gelmiş oluyor. Hem hemoglobin yapısında bozukluk hem de obstrüksiyon yol açtığı için arterlerde iskemik bir hipoksi tablosu ortaya çıkıyor. Tabii şimdi bu tablolarda tek başına hani sadece şu sorumludur dediğiniz zaman bir şey söz konusu değil. Birden fazla hikayede tabloya eşlik edebilir. Oradan tabii iskemik hipoksiye geçmiş olduk böylelikle orak hücreli anemiden. Biliyorsunuz kan akımı azalmış durumda. Dolaşımda bir bozukluk olabilir, değil mi? Genellikle hani kalp yetmezliği ve kardiyak output düşüklüğü bunda söz konusu olabilir. Lokalize de olabilir bir hadise. Örneğin e, Raynaud'daki gibi benzer bir şekilde lokalize olabilir veya periferik arter hastalığına bağlı olarak belli bir bölgede söz konusu olabilir. Çünkü bir arteriyel obstrüksiyon vardır burada, değil mi? Esas olan şey. Tabii venöz obstrüksiyon olduğu zaman da benzer şekilde bu tip bir iskemi çıkacağını düşünebiliriz. Bir de aynı zamanda azalmış bir akım varsa, çok belirgin olmasa bile durgun bir hipoksi söz konusu olabilir. Yani belli bir düzeyi aşmamış bir hipoksi olur. Buna da İngilizce'de stagnant hipoksi adı veriliyor.
Bir de histotoksik hipoksiye bahsedelim. Histotoksik hipokside birincisi doku hasarı varsa oksijenin dokuda kullanımı azalmış durumda. Oksijen nasıl kullanılamıyor? Oksijen biliyorsunuz bir sürü enzimatik reaksiyonda oksidatif fosforilizasyon olmak üzere kullanılıyor. Dolayısıyla oksijen miktarındaki bu bozukluk direkt olarak bu enzimlerin fonksiyonlarının ortadan kalkmasına sebep oluyor. Bir de hatırlarsanız biz bir anatomik şanttan bahsetmiştik. Anatomik A V şanttan bahsetmiştik. Nerede bahsetmiştik? Akciğerlerde, yani pulmoner dolaşımda bir şant vardı. Bu da az miktarda bir hipoksiye neden oluyordu. Nedir o? Bir de hatırlıyorsunuz bronkiyal arterlerimiz vardı. Aortadan köken alıyorlar ve pulmoner venlere dönüyorlardı. Bir de koroner venlerimiz vardı. Koroner venlerde direkt olarak oksijenlenmeden sol ventriküle dönüyorlardı. İşte bu pulmoner venler sol ventriküle gelen kanlardan dolayı P O iki da bir miktar burada düşüyordu. Hatırlıyorsunuz daha önceden yüz dokuzdan yüze, yüzden doksan beşe gibi bir P O iki düşüklüğü söz konusu olmakta. Bunu da burada anmakta yararlı olmak. Gene burada akciğerden bahsetmişsek bazı pulmoner şant tabloları ortaya çıkabilir. Bir yine hipoksiye neden olacak şeylerden birisi. Bir en önemlisi pulmoner kontüzyon, yani travmadır. Bu pulmoner şanta neden. A R D S'yi de bunun içerisine koyabiliriz. A R D S tabi hem kontüzyon hem de alveolar gaz exchange'inin bozulması hem de pulmoner şantın artmasıyla beraber söz konusu olan bir durum. Yani burada şu böyle bir durum söz konusu. Hastaya yüzde yüz oksijen veriyorsunuz fakat etkilemiyor. Bu da pulmoner kontüzyon bölgesi söz konusu olduğunu gösteriyor. Ve patolojik bölgeden dönen kandaki oksijenin de düşük olduğunu görüyorsunuz. Oksijen kullanılabiliyor. Buna karşın karbondioksit yüksek. Bazı pulmoner A V malformasyonlarda da tabii takdir edersiniz böyle bir pulmoner şant oluşma ihtimali mümkün. Peki hipoksinin genel belirtilerine bir bakalım. Nedir? Bir kere bir rahatsızlık, özellikle çocuklarda da çok ortaya çıkar bu. Rahatsızlık, bir huzursuzluk söz konusudur. Anksiyete ortaya çıkar. Sonra taşikardi ve tabii kompansatör mekanizmalarla takipne hipoksiyi ortadan kaldırmak için çalışacaktır. Daha sonra ileri dönemde Tablo daha ağırlaşmaya başlayacak. Nasıl ağırlaşacak? Bir kere bradikardi ve huzursuzluk daha ileri gidecek. Ajitasyon ve ciddi bir dispne, yani nefes darlığı tablosu da söz konusu olacaktır. Bir de tabii bizim için önemli olan konulardan bir tanesi hipoksi. Hipoksi tabii ki beyin fonksiyonlarını etkileme şansına sahip. Beyin fonksiyonunu nasıl etkileyecek? Mesela şöyle bir tablo yapalım buraya isterseniz. Burayı da S P O iki olarak kabul edelim. Şurasını yüz kabul edelim. Burasını sıfır kabul edelim ve neler olduğunu yavaş yavaş bir inceleyelim. Şimdi aşağı yukarı seksene kadar olan bölge, yani satürasyonu seksen yüz arasındaki bölge normal olarak idare etme şansına sahibiz. seksen ile altmış arasında olan bölge satürasyonun, o zaman yavaş yavaş, e, beyin fonksiyonları bozulmaya başlar. Bunların içerisinde esas olarak birincisi, e, serebral fonksiyonlar bozulur. Serebral fonksiyonlarımız bozulacak. Daha sonra kas düzeyine kadar, nöromüsküler junction'a kadar giden bir paralizi söz konusu olacaktır. altmışın altında olduğu zaman artık kesin bir bilinç kaybı söz konusudur ve tüm kaslar çalışmaz ve artık altmışın altından dolayı da artık mortalite söz konusu olmaktadır. Tabii bütün bunların hepsinin önlemini aldığınız zaman vaktinde bu satürasyon düşüklüğünün sebeplerini araştırıp her şeyi ortadan kaldırıp tedaviyi gerçekleştirme şansına sahipsiniz. Yeter ki hipoksi nereden geliyor bunun sorusunu gerçekleştirmek lazım. Ondan sonra da tabii ki nedene yönelik tedaviyle bu ağır tablodan kaçınmak daha uygun olacaktır. Efendim dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.